Cadı Kazan'dan herkese merhaba. Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bu akşam size e, bu mide kaynamaları ve yanmaları için anlık hem de böyle anında kesecek bir tarif vereceğim. E, bu bir kür değil arkadaşlar. Çünkü e, evet reflü gastrit videomda ben size bir kürden bahsetmiştim. Ama onun e, kırk gün tedavisi gerekiyordu. O ayrı bir şeydi. Bu normalde böyle ara ara insanlar bazen yemeği fazla kaçırır, şu olur veya dokunan bir şey yerler. O mide kaynar, yanar, e, o tip şeylerde. Mesela bu akşam benim olduğu gibi bu akşam hatta hemen yaptığım e, bu tarifi kendim de içeceğim. Çünkü dokunan bir şey yedim ve midem şu anda benim de yanıyor arkadaşlar. Şimdi öyle güzel bir şey ki, ama öncelikle bir şey söylemek istiyorum. Şimdi birçok yerde denk geliyorum. E, mide ağrısı, yanması, kaynaması için karbonat e, hemen öneriyorlar. Arkadaşlar bakın, karbonatı direkt içmek çok ama çok zararlıdır. Çünkü o esnada zaten midede çok yoğun bir asit var ve bu karbonat direkt mideye yapıştığı zaman midenizi zamanla bunu yaptıkta, yaptıkça parçalayacaktır midenizi. O yüzden sakın ola karbonatı bu şekilde tek başına tüketmeyin. Karbonatı çözdürmeden tüketmeyin. Çünkü hakikaten mideye çok fazla zarar verecektir. Bunu öncelikle söylüyorum. Şimdi de tarife geçiyorum. Şimdi arkadaşlar bardağa şöyle şu kadar su aldım. Yani normal su bardağı kullanıyorsanız eğer yarım bardak kadar su koymanız yeterlidir. Elimde yarım limon suyu var sıkılmış. Tam yarım limon suyu olacak arkadaşlar. Ve şöyle hemen gösteriyorum, hatta kaşıkta hiç çıkartmadım bile. Bir çay kaşığı karbonatım var. Şimdi önce bu bir çay kaşığı karbonatı suyun içine atıyorum ve bunu iyice karıştırıyorum. Bu suyun içinde çözünmeli arkadaşlar. Midem, midem zaten rahatsız. Ee, bir de ben bu karbonatı çözdürmeden direkt e, yutmaya kalkarsam mideme anlık bir rahatlama verecektir belki ama daha sonrasında çok ciddi mide sorunlarına yol açar bu zamanla. Sakın o şekilde tüketmeyin. Şimdi püf noktasını söyleyeceğim arkadaşlar. Ben limonu bakın çözdürdüm karbonatı. Gördüğünüz suyun içinde. Şimdi bu karbonatlı bir su oldu. Limonu koyacağım içine ama koyduğum anda bu köpürmeye başlayacak. İşte sizin içme noktanızda tam o köpürme anını yakalamak olacak. O köpüğü yakalayacaksınız arkadaşlar kaçırmadan. Çünkü mideyi anında müthiş derecede e, rahatlatacak. Tabii ki suyunu da içeceksiniz daha sonra ama e, onu hemen yakalamanız gerekiyor. Söyleyeyim. Şimdi koyacağım. Koyduğumda da köpürdüğünü göreceksiniz.
Evet, bu köpüğü yakalayacaksınız arkadaşlar kaçırmadan. İşte gördüğünüz gibi daha da devam ediyorum karıştırmaya. Hemen kaçırmak istemediğim için bir iki yudum içtim ve kalanını artık direkt bitiriyorsunuz arkadaşlar. En fazla on dakika veriyorum size. on dakika sonra mideniz müthiş şekilde rahatlamış olacak. Evet, ben bu arada e, hemen içtim <laughs> arkadaşlar. Küçücük bir ara vererek. E, çünkü o aradaki dediğim gibi etkin maddeyi kaçırmamam gerekiyordu. Şimdi bana da şifa olsun, yapanlara da şifa olsun. İnanın bana yıllardır uyguladığım bir taktiktir bu benim. Ve hakikaten e, daha on dakikayı geçtiğini görmedim yani o midedeki rahatsızlık olayının. on dakika sonra mideniz o kaynama, yanmalar, e, ne bileyim sanki yemek borunuzda yanıyor gibi olabilir. Onların hepsi son buluyor. Hepinize şifa olsun. on numara bir tariftir. Ee, ama limon olduğu için tansiyon hastaları biraz dikkatli kullansınlar. Dediğim gibi arkadaşlar çok çok e, güzel bir tarif. Lütfen hepiniz e, mide sorunlarınız olduğunda bunu anında çözüm olarak uygulayabilirsiniz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Videolarımı beğeniyorsanız beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Daha güzel videolarda sizlerle birlikte olmak üzere. Hoşça kalın.